Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft dünyasının en güvenli evini göstereceğim. Evet arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet. Arkadaşlar, evimiz böyle bir ev. Bu arada arkadaşlar, bu haritayı, bu evi siz de indirmek istiyorsanız linki açıklamada. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi normal bir ev. Ama aslında arkadaşlar bu ev aşırı güvenli. Burada arkadaşlar bir menümüz var. Evet, bakın burada anti-mobs diyor işte. Dışarıdan gelen canavarları öldürüyor arkadaşlar bu. Ama ben şimdilik bunu bir off yapacağım. Sonra anlatırım neden yaptığımı. Evet arkadaşlar, burada elektrikli teller diyor. Bunu açınca ve evet bakın elektrikli teller oldu. Bakın bu tekrar buraya basarsak geri normal olur. Neyse açalım. Ondan sonra evet lazer kapı açalım. Ve evet lazer. Ve arkadaşlar bu lazer kapının bir özelliği var. Geçebiliyoruz diğer tarafa ama canımızı götürüyor. Evet, yani buraya gelebilirim ama canımı götürüyor lazer kapı. Adı üstünde lazer. Ve arkadaşlar son olarak değil. Ve lav var arkadaşlar. Bakın dışarıda lav oluşuyor ve canavarların hiçbiri evime yaklaşamaz. Bakın dışarıda lav var. Ve son olarak ise creeper'lar evimizi mi patlatıyor? Hiç sorun yok. Bedrock house, bedrock ev. Bunu açınca evimizin her yeri bedrock'tan oluşacak ve ne kadar creeper patlarsa patlasın evimize hiçbir şey olmaz. Tabi bazı yerleri bedrock değil ama evin geneli bedrock gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve arkadaşlar isterseniz bu eve dışarıdan bir bakalım.
Evet arkadaşlar, az önce gösterdim evin nasıl gözüktüğünü. Şimdi de zaten görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Bu zombi eti nereden gelmiş ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar biz bir hırsız olalım. Evet, normal bir oyuncuyuz şu anda diyeyim ki ve biz hırsızız. Oyuna bakalım oyun nereden çıktı? Eve bakalım girebilecek miyiz? Evet. İlk önce tabii şuradan bir köprü inşa edelim. Evet, hırsızlar da geçebilecek miymiş? Oha! Ne oldu? Oha. Ödüm koptu lan. Uf. Arkadaşlar hani elektrikli teller diye okumuştum ya. Söylemiştim. Ben dedim içimden bunun neresi elektrikli? Demek ki arkadaşlar şimşek çarpıyormuş. Ama nasıl olsa girdim evin içine yani. İçeri girmek önemli. Arkadaşlar kapı da otomatik bu arada. Yapan nasıl yaptıysa bu ev çok güzel komut blokları yapmış. Demir kapı yaklaşıyorum. Otomatik açılıyor. Yani öyle çok da güvenli değilmiş yani. Ama yine de dışarıdaki canavarlar için, dışarıdaki canavarların, creeperlar evinize zarar veremez. Evet. Buradan da zaten hasar alıyoruz. Ama yalnız o öyle bir yıldırım çarptı ki, şimşek çarptı ki. Bu teller arkadaşlar elektrikli değil, sihirli tel resmen ya. Öyle bir çarpmaz yani. Evet, şunları yeniden koyalım. Yani hırsızlar kolayca girebilir. Öyle çok şey değilmiş. Ama aslında arkadaşlar ben o anti mobu devre dışı bıraktım ya. Neden bıraktığımı şimdi göstereceğim. Aslında arkadaşlar o anti mobu açtığımda ben buraya hangi hırsız isterse istesin hiç kimse giremez. Evet arkadaşlar, şu anda tüm şeyleri açtım ve arkadaşlar anti mobu açıyorum. Ay, kapattım tüm güvenlikleri. Anti mobu açtım. Çok büyük ihtimalle canavarlar gelemiyordur. Mesela deneyelim hemen.
Evet, şuradan bir kabuk alalım. Evet, giremiyor içeri. Hadi girin, hadi hadi. Hadi bakın giremiyorlar. Hadi bakın buradayım ben. Allah. Tabii çok da yaklaşmayın. Hani aklımda bir fikir geldi. Şimdi öldünüz şimdi siz. Ne oldu? Lazer kapıyı da etkinleştirdim. Bu da ölüyor, bu da öldü. Yok, ölmemiş. Heh. Bakın şimdi buraya gelmeye çalışırken ölüyorlar. Yani. Ama arkadaşlar yani belki siz iki kişi arkadaşınızla oynuyorsanız arkadaşınız giremeyebilir. Ya da tam olarak bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu böyleydi bu ev, bu video. Buna benzer ev videolar isterseniz bol bol like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.